Merhaba arkadaşlar. Orta seviye eğitim programının bu dördüncü dersiyle beraber tekrar birlikteyiz. Bu dersimizde üzerinde desen çalışması, kumlama için desen çalışması yapacağımız bir objenin doğrudan fotoğrafı üzerinde bir desen yerleştirme çalışmasının ön hazırlık işlemlerini bu bölümde göreceğiz. Bunun için üzerinde çalışacağımız objenin çekilmiş bir fotoğrafına ve mümkünse çok iyi çekilmiş bir fotoğrafına her zaman ihtiyaç var. Ama elimizde genelde kullandığımız cep telefonlarıyla alınmış görüntülerle bu çalışmaları yapacağımızda her zaman çok iyi kalitede fotoğraflar elde edemeyebiliriz. Ve dolayısıyla iyi elde edilmemiş, kalitesi çok da iyi olmayan bir fotoğraf üzerinden bu objenin bir kalıbını çıkartmak için de Silhouette programının mevcut imkanlarından yararlanacak. Daha ileri seviye bölümlerde bunu yapabilmek için çok daha farklı programlar kullanarak çok daha iyi çözümler elde etmemiz mümkün. Ama o bölümlere gelmeden, hatta o programları açmadan, vakit kaybetmeden de Silhouette'in bazı imkanlarını kullanarak böyle bir objenin kalıbını çıkartmak, silüetini manuel yollarla çıkartmak mümkün. Çünkü böyle bir desende dikkat edin. Gölgeler, koyu gölgeler, açık gölgeler özellikle şu noktalarda çok da iyi netice vermeyecek kadar kalitesiz bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Dolayısıyla vektörel dönüşüm algoritmasını anlattığımız kısımda hatırlayın. Vektörel dönüşüm genelde koyu renk ve açık renkli çizgileri dikkate alarak desenin dış çizgilerinden oluşan silüetini oluşturuyordu. Ama burada mesela çok iyi netice vermeyecek. Bir tane deneyelim. Vektörlenecek alanı seç dedim. Şöyle bir şurada bir yap dedim. Şimdi bekliyorum.
Vektörlenecek alan için program şu anda bir hesaplama yapıyor. Ve hayli uzun sürebilir çünkü neredeyse 80 santimlik bir objeye ait bir desen bu. Aslında daha küçük ölçekte yaparak programın daha az zamanda bu işi yapmasını sağlamak da mümkün. Ama bunun belli başlı farklı nedenleri var. Bunları da ölçeklendirmeyle ilgili daha ileri seviyelerde anlatacağım zaman göreceksiniz. İşte gördüğünüz gibi yani mesela şu çizgileri çok iyi yakalayamadım. Buralarda ileri geri eşik değerlerini arttırarak da, hassasiyeti arttırarak da biraz çalışarak denemeler yapabiliriz ama bu çalışmada çok iyi netice alamayacağımızı siz de tecrübeyle sabit olarak anlayacaksınız. Onun için çok fazla uzatmıyorum. Yani vektörel dönüşümden böyle bir objenin kalıbını doğrudan çıkartmak çok da mümkün değil. Onun için yapmamız gereken şey bu çizgileri biz kendi imkanlarımızla, Silhouette'in imkanlarıyla çıkartmak. Şimdi dikkat edin, gözlemde fark edeceksiniz. Objenin fotoğraf çekiminde de obje tam düz bir pozisyonda fotoğraflanmamış. Muhtemelen fotoğraf çekimi sırasında biraz yamuk bir çekim gerçekleşmiş. Dolayısıyla ister şu çalışmayı yapmadan önce, ister çalışmayı tamamladıktan sonra bunun manuel yollardan düz konuma getirilmesi de gerekecek. Bunun da nasıl yapılacağını birlikte göreceğiz. Şimdi yapacağım çalışmayı ben vektörele dönüştürmeden önce yapacağım. Bunun için bir kılavuz çizgisi çiziyorum. Bakın şöyle Shift tuşuna basarak çizgiyi çiziyorum. Daha sonra bu çizgiyi daha belirgin bir şekilde görebilmek için de çizgi kalınlığını arttırıyorum. Bakın buradan arttırdıkça dikkat edin, aşağıdaki çizginin de daha belirgin ve kalın bir hale geldiğini görüyorsunuz. Değil mi? Bu şimdi yapacağım düzeltme işleminde benim daha iyi yapılan işlemi takip etmemi sağlayacak. Bakın şimdi aynı zamanda bu objenin şu andaki mevcut haliyle açısının pozisyonunu görüyorsunuz. 90 derece ama 90 derecelik açıyla resmin kendisi 90 derecede ama fotoğraf tam 90 derece olarak değil. Yani yaklaşık bir sanıyorum 10-12 derecelik bir sağa doğru kayıplık var. Şimdi bunun için resim Seçiliyken ve şurada resmi döndürebilme aracı etkinken fareyi oraya getiriyorum. Ve bunu yapmadan önce de şu çizgiyi olabilecek en yakın noktasında biraz da yaklaştırıyorum. Biraz şimdi pencereyi aşağı indirdim. Olabilecek en yakın noktaya şeyi aldım, çizgiyi aldım. Önemli olan şu taraf ve şu tarafın çizgiye paralel durumda durmasını sağlamak. Onun için resmi tekrar seçtim ve buradan hafif sola döndürerek, bakın şu ve şu köşenin çizgiye olabildiğince paralel olmasını biraz da göz kararı yapıyorum. Yani çok milimetrik çalışmak için çok daha hassas ölçüler yapmak gerekiyor ama göz kararı bir düzeltme burada işimize yarayacaktır. Bakın şu anda çok daha düzgün bir açı. Evet, resmin bu sefer açısı genel olarak bozuldu ama bizim şu anda çalışacağımız obje daha dik konuma geldi ki bunun için demek ki 87.1 derecelik bir sola doğru bir döndürme yaparak ekseni değiştirdik. Şimdi bakın daha düz konumda gözüküyor. Geriye alalım. Bakın geriye alalım. Bakın şimdi her geriye aldığımda nasıl açısı değişiyor. Tekrar eski haline getiriyorum. 87.1 olarak çalışmayı bu şekilde düzeltme aşamasını tamamlıyorum. Sonra bu çizgiye artık ihtiyacım yok. Şimdi benim yapmak istediğim çalışma bu desenin dış çizgilerini vektörel dönüşüm yapıyormuş gibi oluşturmak ama bunun için biraz el becerisi gerekiyor. Ve bu işlemi yapmak için başlangıç noktamı da şu alt kısmı olarak belirliyorum. Ve o bölgeyi biraz yaklaştırıyorum. Şöyle yaklaştıralım. Hatta biraz daha yaklaştırıyorum. Şimdi bu aşamada faremizin ortasındaki tekerleği kullanarak resmi gerektiğinde yukarıya ve aşağıya, tekerleği ileriye doğru ittiğimde aşağıya, tekerleği geriye doğru çektiğimde de yukarıya doğru resmin çıktığını görüyorsunuz. Bunun işimize bu aşamada nasıl yarayacağını birazdan göreceğiz. Şimdi arkadaşlar burada Şu sınır çizgilerinden olabildiğince şu çizgilere sabit şey kalarak, sadık kalarak bir çizgi oluşturmaya çalışmasına başlayacağım. Bunun için dikkat edin, çok keskin çizgileri olan bir obje olsaydı bunun için bir çokgen çiz seçeneğini seçerek bu işlemi yapabilirdim. Çünkü bir çokgen çizgileri keskin bir şekilde oluşturmak için kullanılırken eğri bir şekil çiz seçeneği özellikle şu eğri çizimlerin yapılabilmesi için daha esnek bir çalışma ortamı bize veriyor. Şimdi nasıl olduğunu birlikte göreceğiz. Onun için burada eğri bir şekil çiz aracımızı seçiyorum. Dikkat edin, şimdi fare imlecimi bir artı, yani her tarafa hareket edebileceğimizi çizgiyle beraber ifade eden bir şekle büründü. Şimdi işte şu anda resmin üst bölümüne gitmek için faremdeki ortadaki tekerleği ileriye doğru iterek şu açıdan mesela başlangıç noktası olarak nereden başlayacağını da genelde şöyle karar veririz. Bir köşeden köşe seçerek buradan başlayıp böyle devam edip aşağı kısımdan bu şekilde devam edip böyle bu şekilde bu yola devam edip tekrar buradan ve şurada şu kıvrımı dikkat ederek burada tekrar tamamlamak için bir çizim yapmaya karar verdiysek onun için şu köşede faremi bir kere tıklıyorum arkadaşlar. Şuradaki şu dikey ve şu kıvrımlı köşenin en uygun yerinde. Burada iyi bir tabii yani yakın şeyle bakmak lazım. Yani yakın gördüğünüzde da öyle bakmak lazım. Olabildiğince büyük bakmak lazım. Şimdi bakın şurada faremi tıklıyorum çünkü çizgi belli ki şöyle devam ediyor. Şimdi çizgiyi tıkladım ve bakın şu hat boyunca düz bir şekilde aşağı iniyorum. Yani şu kavisi vererek fareyi bir kere tıkladım. Şu anda bir daha tıklayana kadar bu çizgi serbest bir şekilde benimle iniyor. Şimdi yine farenin o tekerleğini bu sefer kendime doğru çekerek Geliyorum ve şurada bir kıvrım var. Dolayısıyla bu düz çizgiye kadar olan olabildiğince şurada geliyorum ve fareye bir kere tık diyorum. Bu şu anda üst bölümdeki çizgiyi tamamladı bakın. Şimdi bundan sonra o çizgi sabit kalıyor ve ben şimdi burada bakın şuradan itibaren faremi dikkat edin, şurada bir kıvrım var ya bakın. O kıvrımın bittiği yere kadar getiriyorum. Faremi bir kere daha klikliyorum ve şimdi farenin tuşlarına elim basılı değilken elimi şu şekilde oynatarak bu kıvrımları vermeye çalışıyorum. Bakın ben fareyi oynattıkça oradaki yani şu noktadaki çizginin nasıl kıvrımın üzerine yerleştirmeye çalıştığını görüyorsunuz. Yalnız burada şöyle bir sorun var arkadaşlar. Bu işlem yani fareyi bu şekilde bir yerde sabitleyip iki nokta arasındaki çizgi kıvrımlarını böyle ileri geri ittirerek, sürükleyerek fareyi çok hassas bir çizgi çizme konusunda Silhouette'in mevcut imkanları çok da başarılı değil. Mesela ben bu işlemi yaparken ya tamam kıvrım şu şekilde, yani şuradaki kıvrım şöyle çektiğim zaman evet o şekilde sabitlensin dersem bakın farenin öbür tarafı çizgi burada. Burada tıkladığım zaman bakın orası sabitleniyor artık ama burası benim şu anda hiç alakasız bir noktaya kadar da beni uzaklaştırıyor. Dolayısıyla bunu çok daha başarılı, yani bunu burada yaptıktan sonra şuradaki şu çizgiyi, şu bölümdeki çizgiyi yok sayıp şuradan itibaren benim devam etmemi sağlayan çok daha gelişmiş programlar var. Bunları işte daha ileri seviyelerde göstereceğim. Onun için bu kıvrımlama özelliklerini bakın şimdi burada diyelim ki tıkladım. Şöyle yaptıkça bakın nasıl alt bölümde benim fare hareketime göre alt bölümde bir çizgi deformasyonu oluyor. Bu özellikle işte şu tür girintiler, çıkıntıları belirlemek, daha hassas yapabilmek için kullanılan bir özellik ama Silhouette bu özelliğinin sonuçları açısından çok da başarılı neticeler vermiyor. O açıdan ben şu anda burada tık dedim, çift tık dedim. Yaptığım her işlemi geri alıyorum bakın arkadaşlar. Ve bu çizgi özelliğini şu şekilde kullanacağım şimdi.
Tekrar bu özelliği seçtim. Biraz yaklaştırıyorum yine. Ve buradan yine bir fareyi tıkladım. Düz çizgiyi şu hat boyunca çiziyorum. Şu kıvrımın olduğu yere kadar, kıvrımın başladığı noktaya kadar gelince faremi bir kere tıklıyorum. Ve ondan sonra bakın faremi artık kendim mesela minik minik böyle tık yapıyorum. Tık yapıyorum. Tık yapıyorum. Tık yapıyorum. Bakın elimle o kavisi elimle her seferinde şimdi yine tekerleği aşağı manuel yollarla indiriyorum. Bakın şöyle olabildiğince birbirine yakın mesafelerde çizimimi bu şekilde tamamlamaya çalışıyorum. Şimdi bunun devamını yapmak için resmin biraz geriye gitmesini gerekiyor. Biraz geriye aldım ve şu şekilde bakın izini takip ettirerek bakın her şeyde yuvarlakta artık böyle bir göz kararı, o yuvarlağın şöyle bir yuvarlığa geliyorum. Yani yuvarlağın sınırında bakın şöyle şimdi yine tekerlekle indim. Yuvarlağın sınırında böyle yakın yakın noktalardan fareyi her karar verdiğim noktada bir kere tıklayarak çizgiyi desen boyunca, objenin hattı boyunca indiriyorum. Biraz daha fareyi şu şekilde devam ettiriyorum. Bakın şöyle devam ettiriyorum. Tabii bakın şuralarda bir takım sapmalar var. Yani işte bunları çok daha hassas çalışmalarda yapmamamız gerekiyor. Şimdi böyle devam ediyorum. Böyle devam ediyorum. Şimdi şunu kaldıralım. Yine böyle devam ediyorum. Böyle devam ediyorum. Böyle devam ediyorum. Bakın çizgide gördüğünüz gibi yani hakikaten bu şekilde yaptıkça şeklin formuna göre bir yuvarlak kavisli şeye bürünüyor. Yani bunları işte daha mükemmel şekilde yapabilmek mümkün. Onun için dediğim gibi yani daha ileri seviye programlarda bu kavitleri çok daha profesyonel ve çok daha bu kadar. Şimdi burada çünkü her yaptığım nokta şuradaki noktalama işaretinde şuradaki noktaları mesela hatırınızda tutun şuradaki noktaları. Şimdi bakın işlem bitince onu hatırlatacağım size. Şimdi bakın kavite şöyle veriyorum. Şimdi buradan yukarıya kadar düz bir çizgiyle yapıyorum. Ve ondan sonra şimdi şu kaviti vererek, şu kaviti vererek, şu kaviti vererek, şu kaviti vererek, şurada iki noktada iki kere tıklayarak çizgilerin birleştirilmesini yapıyorum. Şimdi deseni geri alıyorum ve şu deseni çektiğimde işte bizim sınır çizgilerini, silüetini oluşturduğumuz obje birebir ortaya çıkıyor. Şunu hatırlayın dediydim. Şimdi bakın bir de silüetin imkanları şu kıvrımları daha uygun noktalardan otomatik olarak verdiremediğimiz için ne yaptık buralarda? Fareyle minik minik tıklamalar yaparak bu iş çizdik. O minik minik tıklamaların sonucu bakın daha fazla nokta oluştu ki böyle bir desende bu da daha fazla nokta, bu desenle ilgili bir deformasyon ya da form değişikliği yapacağımız zaman bize sıkıntıya sokacak. Bunu manuel yollarla azaltmayı deneyebiliriz. Ama yine de çok başarılı olamayacak. İşte bu hassasiyet, yani şuralarda mesela bir şurada nokta olsaydı, bir şurada nokta olsaydı, bir şurada, bir şurada, bir şurada, bir şurada olsaydı. Yani 5-6 tane nokta olsaydı burada, o zaman bu desenle ilgili form çalışmalarını, yani manuel form çalışmalarını daha iyi yapacaktık ki bunu o ileri seviye çalışmalarda, pratik uygulamalarda gördüğünüzde daha iyi anlamlandıracaksınız. Ama şu an itibariyle böyle bir desenin bir formunu çıkartabilme şeyimiz mümkün oldu. Bunu şundan dolayı yapıyoruz. Bunun Ctrl C ve Ctrl V yaparak bir kopyasını aldım. Diyelim ki bir deseni şunun içerisine Tamamen döşeyecek şekilde, yani bir desen giydirme tekniği kullanarak yapacaksak objenin birebir bu halinin bir silüetini bu şekilde almamız gerekiyor. Bunu yapmadan çok hassas, mesela burada şununla ilgili bir çalışmanın, bakın bunun ben sadece bir yarım kısmı için yaptım. Bunun bir de aynalanmış halini alsaydık bu deseni bu şekilde şöyle de büyütelim. Bu şekilde bir desenler giydirerek bunun folyo kesimini yapıp doğrudan bu desenin üzerine folyoyu aktararak hızlıca ve hassas bir şekilde çok profesyonel bir desen çalışmasını tamamlamış olacaktık. Dolayısıyla bizim bu yaptığımız çalışma kimi zaman bu tür nesnelerin bu şekildeki silüetlerinin oluşturulması ihtiyacını karşılamak için Silhouette programının mevcut imkanlarıyla yapabileceklerimizi anlatmaktan ibaretti. Bir sonraki derste daha farklı bir konuyla tekrar birlikte olacak. Şimdilik hoşça kalın.